Çok kıymetli hocam ve kıymetli hoca arkadaşlarım, tecvid bahsinde bugün mahreçler kısmına geldik. Harflerin mahreçlerine bir giriş yapacağız. Onlar hakkında bilgi vereceğiz ve sırasıyla bütün mahreçleri derslerimizde anlatacağız. Mahreç, mahracun kelimesi çıkış yeri demektir. Çoğulu meharic olarak gelir. Peki tecvid ıstılahında nedir mahreç? Harfin çıkıp belirdiği ve sesin işitildiği yere denir mahreç. Yani mahreç sesin çıktığı yerdir. Dilin veya diğer azanın değdiği yer değil. Böyle bir ibare var kitaplarda. Mahreçte önemli olan sesin çıktığı bölge olmasıdır. Yine İbnül Cezeri'nin bir beytiyle olayı anlatalım. Mekharicul hurufi seb'ate aşar alellezî yahtaruhu men ihtebar. Diyor ki harflerin mahreçleri bu konuda araştırma yapıp ona göre tercihte bulunan alimlere göre 17'dir. Biraz sonra sayıları vereceğim. Toplamda 28 sessiz harf, Türkçe mantıkla düşünecek olursak, 3 tane de sesli harf, met harfi, toplam seslendirme açısından 31 adet harf vardır. Fakat 31 tane mahreç tespit etmemiş alimler. Bazıları birbirine çok yakın olduğu için ikili, üçlü bazı harfleri aynı mahreçten kabul ederek 17 rakamı belirlenmiştir. 15 diyen olmuş, artıran olmuş, eksilten olmuş ama çoğunluğun görüşü, cumhurun görüşü mahreçlerin 17 olduğudur. Biz de bu görüş üzerinden devam ediyoruz. Bu sınıflandırmada bir kolaylık içindir. Yoksa 31 tane mahreç haddi zatında her harfin mahreci ayrıdır. Onu zaten şimdi gelecek. Aynı mahreç bölgesinden çıkan harflerin bir külli mahreci vardır, bir de cüz'i mahreci vardır. Bir grup harfe tahsis edilen bir geniş alan var. Mesela T, Dal ve Ta harfi idgam-ı mütecaniseyinden hatırlarsınız. Diyoruz ki bunlar aynı mahreçten çıkıyor. Fakat halbuki bu harflerin her birisi tamamen aynı noktada çıkıyor, aynı noktadan çıkıyor değildir. Ben bunu hep derslerde şu örneği veriyorum. İki kişilik tekli bir sıra düşünün, bir koltuk düşünün. Sıra mahreçtir. Oturan her bir birey harftir. Herkesin noktasal olarak oturduğu yer farklıdır. Yani her harfin çıktığı yer kendine özeldir. Ona da biz cüz'i mahreç diyoruz. Ama birbirisine böyle çok yakın iki harf, üç harf, bunların beraber bulunduğu yere de külli mahreç deniliyor.
Mahreçler temelde ikiye ayrılır arkadaşlar. Muhakkak mahreç, bir de mukadder mahreç. Muhakkak mahreç nedir? Harf ağzın içerisinde veya boğazın içerisinde net gösterebileceğimiz bir yerden çıkıyorsa biz buna muhakkak mahreç diyoruz. Mesela B harfinin mahreci iki dudağın kapanmasıyla çıkar. Biz deriz ki B harfinin mahreci şefeteyn, yani iki dudaktır. H harfi boğazın ortasından çıkar. Net bir bölgesi vardır. Biz deriz ki H harfinin mahreci boğazın ortasıdır. İsmi de bellidir, yeri de bellidir. İşte biz bu şekilde yeri belli olan net bir bölgeden çıkan harflerin mahrecine muhakkak mahreç diyoruz. Şimdi harfin serüvenine bakalım. Harf akciğerlerden yükselen nefes ses tellerinde sese dönüşür. Daha sonra yoluna devam ederken gerek boğazın içerisinde gerek ağzın içerisinde bir noktada son bulur. Bu son bulduğu yer o harfin mahrecidir. Mesela T harfi et dediğimiz zaman dilin karşısındaki dil ucunun karşısındaki üst damakta son bulur ve orası T harfinin çıktığı yerdir. Yani T harfinin mahrecidir. Alfabemizdeki 28 bu demin bahsetmiş olduğum harfler işte muhakkak mahreçlidir. Bir de mukadder mahreç var. Bunlar da boğazın içerisinde veyahut da ağzın içerisinde noktasal olarak şuradan çıkıyor veya buradan çıkıyor diye net bir yer tespit edemediğimiz sesin boğaz ve ağız içerisinin tamamını kaplayarak çıktığı harflerdir bunlar. Bunlar met harfleridir. Türkçedeki mantıkla sesli harflerdir. Mesela elif sesi a diye biz uzattığımızda bunun net bir bölgesini bulamayız. Tamamını kaplayarak geçer. O yüzden demişlerdir ki bu takdiri yani farazi bir mahreçtir. Bunlara da biz mukadder mahreç diyoruz. Sadece met harfleri mukadder mahreçlidir. Diğer harflerin tamamı muhakkak mahreçlidir. Zaten onu da burada gösterdik. Şu görmüş olduğunuz alfabedeki 28 harf. En birincisi hemzedir bu arada. Alttaki de elif, vav, ya, met harfleridir. 28 harf muhakkak mahreçlidir. 3 tane met harfi de mukadder mahreçlidir. Demin söylemiştim, burada rakamları görüyorsunuz. Telaffuzlarına göre 31 harf vardır toplamda. 28'i muhakkak, 3 tanesi mukadderdir. Ve bu 31 harf 17 mahreçten çıkar.
Bu 17 mahreç de ağzın ve boğazın, yani kafanın içerisinde yer alan 5 ana bölgede yer alır. Şimdi onları görelim. Önce bir genel tabloyu gösteriyorum size. Bunların detaylarını ilerleyen derslerimizde göreceğiz. Halk dediğimiz boğazdır. 3 mahreç vardır boğazda. Her mahreçte 2 harf olmak üzere toplamda 6 harf çıkar. Lisan dediğimiz en çok mahrecin ve harfin yer aldığı ana bölgedir. 10 mahreç vardır. Toplamda 18 harf çıkar. Şefeteyn dediğimiz iki dudak. Burada 2 mahreç vardır. Toplam 4 harf çıkar. Cevf dediğimiz boşluk, ağız boşluğu veyahut da boğaz boşluğu. Burada bir mahreç vardır ve buradan da 3 tane harf çıkar. Bunlar met harfleridir zaten. Bir de hayşum dediğimiz geniz boşluğu, burnun içindeki boşluk. Burada bir mahreç vardır. Buradan harf çıkmaz. Buradan gunne sıfatı çıkar. Bazıları itiraz etmiş. Mesela İbnül Cezer'in oğlu, kendi oğlu demiş hayşumun mahreç olmaması lazım. Fakat cumhur ulema nun ve mim gibi iki harfin ayrılmaz sıfatı olması hasebiyle, aynı zamanda idgam meal gunnede vav ve ya'nın da gunnelenmesi sebebiyle bu mahreçler içerisinde yer alır demişlerdir. Şimdi bakın, burası bir kesit. Bütün harfler burada yer alır. Bizim ağzımızın ve boğazımızın içinde. Şimdi şurası, şu aşağı kısım ses telleridir. Buradan itibaren başlar ve yoluna devam eder. Şurası ağız boşluğu, şu büyük olan dildir. Dişler ve dudaklar. Bütün harflerin tamamı buradan çıkar. Şurası da geniz boşluğu, burun boşluğu. 17 mahreç 5 ana bölgede yer alır demiştik. Onları bir de görsel görelim. Bakın burası ağız boşluğu. Buradan met harfleri çıkar. Cevf. Şurası halk, boğaz. Ses telleri şu bölgede aşağı yukarı, çok aşağıda değil, tam şurası. Burada biliyorsunuz biraz önce söyledim, 3 mahreç var, 6 harf çıkar. Burası lisan, şu kırmızı gösterilen büyük organ, bu dildir. Burada 10 mahreç vardır, 18 harf çıkar. Fakat dilde diğer boğaz gibi değildir. Tek yer zikretmiyoruz. Dilin herhangi bir bölgesi ve karşısındaki başka bir bölge olarak anılır. Bunu zaten göreceğiz. Yani dil ucu ve karşısındaki üst damaktan çıkar gibi ifadeler kullanacağız. En çok harfin, en çok mahrecin yer aldığı bölge lisan bölgesidir. Burası da iki dudak, şefeteyn. Burada da iki mahreç vardır. Toplamda 4 harf çıkar. Burası da hayşum, geniz boşluğu şurası.
Buradan da dediğimiz gibi gunne sesi çıkar. En, em dediğimiz zaman burundan gelen sestir bu. Önce cevf bölgesini görelim ve bir dahaki dersimizde de inşallah halk bölgesinden devam ederek sırasıyla bütün mahreçleri göreceğiz. Cevf bölgesi boğazın göğse en bitişik olan yeri ile dudaklar arasındaki demin göstermiş olduğum görselde boğaz ve ağız boşluğudur. Buradan elif, vav ve ya harfleri çıkar. Met harfi yalnız. Sesleri elifin sesi e, vav'ın sesi u, ya'nın sesi de i'dir. Bunlar Türkçedeki mantıkla düşünecek olursak sesli harflerdir. Bunlar mukadder mahreçlidir. Cevf olması hasebiyle herhangi bir bölgeye temas etmez ve bir noktasal bir yerde son bulmazlar ve dolayısıyla bunlar uzama ve kısalma kabul ederler. Met harfi olmalarının özelliği budur. Bunlar sesimizin yettiği yere kadar biz bunları uzatabiliriz. Evet, şunu da söyleyerek dersi bitirelim. Elif daima üstün harekeden sonra gelir. O üstün harekeyi uzatır. Vav ötre harekeden sonra gelir. Onu uzatır. Ya da esre harekeden sonra gelir. Onu uzatır. Fakat bazen vav ve ya elif yerine ikame olurlar. Onların yerine geçerler ve elifin görevini görerek a sesiyle, elifin sesiyle uzatırlar. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Haftaya halk mahrecinden inşallah devam edeceğiz.